Merhaba değerli izleyicilerimiz. Bugün ne yapıyoruz? Sabah erkenden kalktınız. İşe geç kaldınız. Oldu ya, sabah sporunuzu yapmadınız. Ve bir baktınız ki telefonunuzda da şarj yok. Ne yapıyorsunuz? Hemen Beşiktaş Belediye'mizin bir parkına geliyorsunuz. Şurada görmüş olduğunuz gibi kendinden şarjlı bisikletlerimizin kablomuzu buraya takıyoruz. Telefonumuzu şöyle yerleştiriyoruz. Hem sporumuzu yapacağız hem de ne yapacağız? Telefonumuzu şarj edeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi pedallara basarak çevirdiğimizde ışık yanıyor. Ve gelen arkadaşımız da görüyor. Bakın o şarj etmeye başladık bile. Devam ediyoruz. Gösteriyoruz. Evet. Hem sporumuzu yapıyoruz hem de telefonumuz şarj oluyor. İşte Beşiktaş Belediye'mizin halkı için yapmış olduğu güzel hizmetlerinden birini daha size tanıttık. Kemalist Lider Varol Kısa YouTube kanalından ayrılmayın. Size belediyemizin güzel hizmetlerini tanıtmaya devam edeceğiz. Kalın sağlıcakla.